Merhaba sevgili öğrenciler. Konumuz parçada anlam. Bu dersimizde paragraf tamamlama, paragraf oluşturma ve düşüncenin akışını bozan cümleyi inceleyeceğiz. Paragraf tamamlama ile ilgili sorular, paragrafın sonuç cümlesinin bulunmasına yöneliktir. Paragrafı tamamlarken paragrafın içeriğine dikkat etmek gerekir. Düşünce içerikli paragraflarda paragrafın son cümlesi anlatılanları sonuca bağlayacak bir özellik taşımalıdır. Örneğimize bakalım. Dil uygarlığın ilerlemesinde ve yayılmasında en önemli araçtır. Bu güçlü araç insan ilişkileri söz konusu olduğunda sığ ve etkisiz kalır. Bir bakış, bir dokunma ve vücudun durumu duyguları daha etkili ve dolaysız anlatır. Yazar bu paragrafta konuşma diliyle vücut dilini karşılaştırmış ve vücut dilinin daha önemli olduğu düşüncesini savunmuştur. Bu paragrafı şöyle bir cümleyle tamamlayabiliriz. Kısacası omuza konan bir el, dostluk üzerine yazılmış güzel bir yazıdan daha etkilidir. Paragraf tamamlarken olay anlatan paragraflarda paragrafın son cümlesinin olayın bitişini bildiren cümle olmasına dikkat edilmelidir. Örneğimize bakalım. Ay'a giden astronotların taş örnekleri toplamaları gerekiyordu. Bunu yapabilmek için astronotların taşınabilir aletlere gereksinimi vardı. Üstelik bunlar hem hafif hem de kablosuz olmalıydı. Bu paragrafı tamamlamak için şöyle bir cümle kullanabiliriz. Böylece ilk kablosuz el aleti üretildi. Paragraf oluşturma, paragrafı oluşturan cümleler anlam ve yapı bakımından birbirini tamamlamalıdır. Paragraf bir düşünce bildiriyorsa düşünceler mantık sırasına göre yazılmalıdır. Örneğimize bakalım. Paragrafımızda altı çizili sözcük gruplarına dikkat edelim. Bu yüzden sözcük grubu bir sonuç cümlesinin başlangıcı olabilir. Çünkü bu yüzden, bu nedenle sonuç olarak gibi ifadelerle başlayan cümleler sonuç bildiren cümlelerdir. Aynı şekilde bir fikir ancak yazı ve sözle ortaya konulduğu zaman etkisini gösterir cümlesine de dikkat edelim. Bu cümle bir düşünceyi ortaya koyuyor ve bu düşüncenin açıklanması gerekiyor. Açıklama gerektiren bir cümlenin sonda bulunması doğru değil. Paragrafımızı şu şekilde düzenleyebiliriz. Bir fikir ancak yazı ve sözle ortaya konulduğu zaman etkisini gösterir. Sahip olduğunuz fikirler başkalarına açılmadıktan sonra içinizde gömülü kalır. Bu yüzden konuşarak kendi içinizden dışarı çıkmalı, insanlarla temasa geçmeli, sosyal bağlar kurmalısınız.
Paragrafı oluştururken olay anlatan paragraflarda olayların oluş sırası göz önünde bulundurulmalıdır. Örneğimize bir bakalım. Ee, altı çizili sözcüklere dikkat edelim. Seyrettim ve gittim. Bu e, sözcüklerle biten cümleler paragraftaki mantık akışına uygun değildir. Önce gitmeli, sonra seyretmesi gerekiyordu. O nedenle şu şekilde düzenleyebiliriz paragrafımızı. Bu sabah erkenden Kuğulu Park'a gittim, kuğuların uçuşunu seyrettim. Bembeyaz hayvanların bir müjde gibi gelişi muhteşemdi. Hele kuğunun uçuşu ve suda kanatları açık ilerleyişi muhakkak ki yeryüzünde görülebilecek şeylerin en güzeliydi. Düşüncenin akışını bozan cümleyi açıklayalım. Paragrafı oluşturan cümlelerin tamamı aynı düşünce etrafında toplanır, aynı konuyu anlatır. Paragrafta işlenen düşüncenin ya da konunun farklı bir yönünü anlatan cümle, düşüncenin akışını bozan cümle olarak nitelendirilir. Örneğimize bakıyoruz. Bizim memleket eskiden çok hareketliydi. Değirmencilik öyle işlek bir zanaatti ki on kilometrelik yerden çiftçiler öğütülecek buğdayı bize getirirlerdi. Bu kalabalığı izlemek beni mutlu ederdi. Şimdi ise ne eski değirmen ve değirmenciler ne de buğday getiren köylüler kaldı. Paragrafın genelinde yazar memleketinden, köyünden, oradaki köylülerden ve değirmenlerden söz etmiştir. Ancak şu cümlemiz paragrafın akışını bozmaktadır. Çünkü bu cümlede yazar duygularını dile getirmiştir. Sevgili öğrenciler, parçada anlam konusunda paragraf tamamlama, paragraf oluşturma ve düşüncenin akışını bozan cümleyi inceledik. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.